Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslanlar, canım aslanlar, çok yoruldunuz ama bu 5 Kasım'daki süper dolunay aslında kariyer alanınızdaki o yorgun mücadele alanlarında ödülleri de peşinde getirecek. Bu Kasım ayının girişinde 5 Kasım'daki bu süper dolunay neden süper bir dolunay? Çünkü ay dünyamıza yakın olduğu için ki gökyüzünde çok şahane seyrettik kendisini. Etkileri daha güçlü. Dolunay enerjileri bitiş ve bir tamamlanma enerjisi verse de bu yerleştiği ki bizler genelde bu sabit yıldız avcılığı yapıyoruz. Sabit yıldız etkisi başarıyı, kariyer alanında ödülleri getiren bir sabit yıldızda bu dolunay gerçekleşiyor. Hani diyoruz ya bazı dolunaylarda yüzük var mı yüzük, görüntü olarak bir yüzük şekli olabiliyor. Burada aslında parayı etkileyen, kariyer alanınızda da ödülleri getirecek bir süreç. Neden? Çünkü sizin kariyer alanınızda gerçekleşti. Evet, bir yazandan biliyorum birçok aslan kariyer alanında işe girişler geç oldu, kariyer alanında yorulan arkadaşlarımız oldu, evliliklerle imtihanlar oldu. Çünkü zaten siz ormanın kralısınız. Sonuçta bu hayatın gücü içerisinde size verilecek güçle de sınanıyorsunuz ve hayatınız bir takım noktalarıyla ilgili de sınavlar ön plana çıkacak. Şimdi bu süper dolunay, Kasım ayına da değineceğim. Değişik bir Kasım, değişik bir karmik ayın içindeyiz. Çünkü retroların olduğu ki biz mesela Merkür Retro'yu konuşuyoruz. Bir burçta Merkür şu tarihte retroya girdi diyoruz. Ama bu Kasım ayında Merkür bu süper dolunayda Merkür ve Mars Yay burcundayken Merkür Yay burcunda retroya girerek Akrep burcuna geçiş yapacak. Şimdi bu hangi alanlarınızı etkileyecek? Bu süper dolunay kariyer alanınızı etkilediği için hak ettiğiniz, mücadele ettiğiniz, başarı için çalışan birçok aslana hak ettiği terfiler, hak ettiği kazançlar gelecektir. Bir yandan Akrep de sizin yuva eviniz olduğu için ev ve yuva konularınızın da revize edildiği, bu konularla ilgili planların da gerçekleştiği bir zaman dilimini işaret edecek. Şimdi Mars ve Merkür Yay burcunda. Yay burcunda nasıldır? Yay işte enerjiktir, hareketlidir. Daha hızlı hareket edebileceğiniz bir döneme adım atıyorsunuz Kasım'ın başıyla beraber.
Ve bu süper dolunayda da tamamlamak istediğiniz, tamamlanmasına önem verdiğiniz konularla ilgili yay gibi daha olumlu, pozitif, Mars yayda daha hızlanarak ani kararlar, belki işte Mars ve Merkür'ün de kavuşumu olduğu için zaten sizdeki en gölge yanlar belki biraz ego, kendi egonuzdan belki söylemler sivrilebilir. Bu da hangi evinizi? 5. evinizi, ev ve flört alanlarını tetikleyecek. Flört ilişkilerinde olan aslanlar, zaten aslan bir ilişkide, bir birliktelikte sevilmek ister. Bu erkek ya da kadın fark etmez. Vardı benim de öyle aslan <laughs> burcu arkadaşlarım. İşte gösterişli doğum günleri ister. Balonlarla böyle gösterişli onu onure edilmesini ister. Flört ilişkilerinde de hem erkek hem bayan olarak bu 5. evi etkilediği için işte bu ilişkinin neresindeyim? Belki partnerinizle ilgili ani fikirler, ani eylemler. Beğendiğiniz biri varsa aniden yürümek ya da ani teklif etmek. Bu tür konular ön plana çıkacak. Ani hareket ettiğiniz, bazen de sevgi ilişkilerinde işte Mars'ın o dürtüsel dik perdeden konuşmalar olabilir. Bu da neyi tetikleyecek? Bu 5 Kasım'daki süper dolunay, bu hem ilişkiler, hem ev konularınız, hem kariyer konuları olduğu için aslında bu süper dolunayın teması Boğa burcunda gerçekleştiği için Venüsyen, kendi güven alanlarınız, kendinizi güvende hissettiğiniz sahalar ve Boğa güven ister ve dengede kalmak ister. Venüs de bu süper dolunayla Terazi burcu yolculuğunu tamamlarken hem kariyer, hem özel ilişkiler, hem evinizle, ailenizle ilgili konularda aslında eyleme geçtiğiniz her adım dengede kalmak istemenizle alakalı olacak. Bir ev lideri, eş, işte eşinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili, belki ev değişiklikleriyle ilgili bir babaysanız, bir anneyseniz, 5. evde bekar bir aslansanız sevgilinizle ilgili ama bir baba ya da bir ebeveynseniz çocuğunuzla ilgili konular, o konularla ilgili eyleme geçme ve terazideki bir Venüs'te daha sevgiyle, daha dengede kalma dinamikleri yaratacaktır. Çok ilginç bir Kasım ayı. Kasım ayının diğer dinamiklerine değineceğiz. Ama Bu 5 Kasım'daki süper dolunay ki etkisi benim de özel bir annemin rahatsızlığı olduğu için biraz geç kaldım çekimlerde ama etkisi zaten bizler işte 5 Kasım'dan sonra çok yoğundur akan enerji. 6, 7, 8, 9, 10, 11 bugün ve yarın şahane. 6. ve 7. günler şahane etkileri barındırır ki bugün de zaten 11-11 enerjisi çok aktifti. Bu 20'sindeki yeni aya kadar çok aktif bir süreç. Evet, Merkür Retro'yu deneyimleyeceğiz. Bu Kasım ayı birçok retro pozisyonu da getirecek ama süper dolunayla adım attığınız bu süreç yeni aya kadar boğa konuları, güven duyguları zaten 20'sindeki yeni ayda o konuların işte akrepsel etkisini deneyimleyeceğiz. Kendi güvenlik alanlarınız, kendinizi güvende tuttuğunuz, çünkü boğa güven duymak ister. Boğa topraktır, ayakları sağlam yere basmak ister. Siz de kendinizi sağlam, dengede, kariyer alanında, ev konularında, flört ilişkilerinde, her türlü konuda kendinizi göstereceğiniz sahalarda dengede kalmak isteyeceğiniz bir süper dolunay enerjisi. Ve boğa olduğu için de para, maddiyat, sevgi konuları ön planda ama öncelik kariyer, para, kazançlarınız, kendinizi güvende hissedeceğiniz, size hayatın o sağlamlığını verecek kariyer ve kazançlarınız ön planda. Şimdi tabii ki Jüpiter Yengeç'te olduğu için sizin burcunuzda da 12. evinizi etkilediği için 12. evde balığın su teması etkin olduğu için belki çok fevri ateş burcu, o güçlü ateşiniz biraz daha sizi duygusal alanda bakan, biraz daha sakinleştiren, yengeç, ailenize değer verdiğiniz, köklerinizi düşündüğünüz ve bireysel olarak da su enerjisiyle beraber belki de daha da sakinleştiğiniz düşünce olarak. Ama 5. eve geldiğinde çok sakin bir kişiliksiniz, bir sevgi ilişkilerine girdiniz ve dik perdeden konuştunuz. Aslında bu ben miyim diyebilirsiniz. Birazcık tabii ki aslanın sahiplenme, benim aşkım, benim hayatım dediği noktalar gerçekleşebilir. Ama karmik bir ay çünkü Satürn, Neptün retro pozisyonda bir süper dolunaya giriyoruz. Ama Jüpiter'e açısı şahane bir açıda olduğu için bizim üçgen açı dediğimiz balık ve yengeç iki suyun arasındaki üçgen oluşum sizin tabii ki 9. evi de etkileyen Kuzey Ay düğümü de orada. Bu süreçte kariyer adına aldığınız eğitimler, yurt dışı bağlantılı işler varsa orayla ilgilenen, Jüpiter 9. ev Jüpiter'in evidir. Mahkeme haklarınız, kazançlarınız, mahkeme açmak değil de mahkemeden sonra hak ettiğiniz alacakların size ulaşması, yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili açılmalar, bu noktalar tetiklenebilir. Kariyer alanıyla, çünkü yengeç burada Jüpiter enerjisi büyütebilir. Büyüyen düşüncelerinizi dikkate alın. Hayat planınızla ilgili önünüze çıkan sezgisel, karmadan gelen etkilerle ne hissediyorsunuz? Sistem sizi nereye yönlendiriyor? Bu alanlarla ilgili yaptığınız hedefler, niyetler, atılımlar Satürn ve Jüpiter açısında uzun yıllar hayatınızı ileriye taşıyacak kalıcılık, başarı, onur, Jüpiter'in bereketi, Satürn'ün kalıcı ve uzun vadeli yatırımları ön plana çıkacaktır. Bu konularla ilgili adımları tamamlamak, hayat planınızla ilgili hangi alanlar şu an önünüze çıkıyor? Merkür retro pozisyonda o konuları dikkatle irdelemeniz çok önemli sevgili aslanlar. Bakalım Süper Dolunay'ın para para dediği kariyer alanından size nasıl bir mesaj var? Dördüncü ev Venüs. Güneş'te Akrep'te. Size hizmet etmeyen ev, yerleşim konuları ön plana gelebilir. Kariyer alanında kazançlarınızla beraber ev alımları ya da işte yine kazançlarınız artacağı için de farklı evlere geçişler bu süreçte gerçekleşebilir. Zaten sizin kartınız sevgili aslanlar. Şöyle çok güzel net görün diye uğraşıyorum. Güç elinizde. Zaten siz her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Yeter ki egonuzun gölge alanlarına bu noktalarda düşmeyin. Kendi gücünüzü, iş yerinde sizi aşağı çekmek isteyen ya da işte sadece benim hayatım diyen, sizi belki bütünden koparmaya çeken ilişkiler ya da bitmiştir bir evlilik yazanlardan biliyorum. Artık oraya çok takılmadan kendi ışığınıza, kendi gücünüze güvendiğinizde siz her şeyi halledebilirsiniz sevgili aslanlar. Bu zaten boğa süper dolunayı da kendi gücünü fark et, kendi değerinin farkına var ve dengede kal. Kazançlar zaten sana sistemden akacaktır sevgili aslanlar. Süper dolunayın enerjisi yeni aya kadar hayatınıza güzellikleri getirsin.